Bayramın ilk günü itibariyle vakalar ve tablo ortada. 11.534 yeni vaka var. Çok uzun süredir 10.000'in altına en yakın olduğumuz gün 11.534. Dün ve bugün arasında 1500 kişilik fark var vaka sayısında. Dün 13.029'du, önceki gün 14.497, ondan önceki gün 13.604, zaten 9 Mayıs'ta da 16.000 civarındaydı vaka sayısı. Hızlı bir düşüş söz konusu. Zaten bu hafta daha hızlı bir kırılmanın yaşanacağını uzmanlar söylüyorlardı. Tam kapanmanın etkisinin tam olarak hissedileceği hafta bu hafta diye. Ama açıkçası hasta sayılarındaki düşüş vaka sayısındaki düşüşten daha göze çarpıcı. Çünkü son 4 gün içinde 10 Mayıs'ta 1734'lü vaka, bugün hasta sayısı bugün 1217. Yani arada geçen 2 günün ardından 500 kişilik bir azalma söz konusu. Burası vakadan da hastaneler anlamında daha önemli kısmı. Dün 1496 idi, bugün ondan önceki gün 1582. Yani çok hızlı bir şekilde düşüyor. Hasta sayısında da 1000 ve altını görebilmek için yarın, sonraki gün inşallah vesile olacaktır gibi görünüyor. En azından bugünkü kadar bir fark olursa yarın da bugünkü hasta sayısıyla orantıladığımızda yarın 1000'in altını görebilme ihtimali, 3 basamaklı sayılara inme ihtimali söz konusu. Can kaybı dünden daha fazla ama önceki günlerden az. 238 can verdik son 24 saat içinde. Dün 232, önceki gün 278, 10 Mayıs'ta da 282 idi. Yani hala 4 gün içinde 1000 canımızı veriyoruz. Buranın azalması en önemli kısmı hiç kuşkusuz. Tabloda önceki günlerden daha da farklı göze çarpan bir başka konu, yeni vakalarla iyileşenlerin arasındaki oransal farklılık. İyileşenlerin yeni vakalara oranı neredeyse 5 kat. Sanırım bu bir rekor olabilir. Hani geçen dönemle kıyaslanıp bakılabilir ama yeni zamanda dün 3 kattı. Bugün itibariyle 55.472 iyileşen var efendim.